Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Caretta temasındaki kostümleri puanlayacağız. Evet gençler, Caretta. Gençler ve gençler üçüncü sıraya
El Primo!
el el çekirge üçüncü sırada gördüğünüz gibi. Bu kötü değil ama çok güzel bir kostüm. En güzel kostümü de şey gençler, tahmin edin. Bu saniyesini etiketleyip ta- tahmin edin. Bu videoyu ben çok kısa çekeceğim gençler. Çünkü burada sadece üç kostüm var, bu yüzden. Yani bu video kısa olabilir. Ve ikinci sıraya Caretta Spike. Evet gençler, Caretta Spike. Caretta Spike el çekirgeden binlerce kat daha güzel.
Your best is my worst.
Ve birinci sıraya geldiğimizde Çılgın Palyaço Carl, Palyaço Carl oluyor. Ve gençler artık bay bay, size kendi sıralamanızı yorumlara yazabilirsiniz.